Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı efendim. Yurt genelinde büyük bir coşkuyla kutlanıyor. O noktalardan biri de Megakent İstanbul'da da 23 Nisan büyük bir coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Ekip arkadaşımız Meryem Şahan da bize atmosferi aktaracak. Meryem, evet seni dinliyoruz.
Gurur ve mutluluk yan yana kol kola bugün Megakent İstanbul'da 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında çocuklar Pendik'te organize edilen etkinlikte bir araya geldi. Hemen etrafı gösterelim sizlere. Merhaba. Bugün sizin gününüz, neler söylersin?
Benim adım Elif Su.
Mutlu musun?
Evet.
Atatürk size emanet etti bugünü. Tabii çocuklar heyecanlı. Sen neler söylersin? Bugün sizin gününüz. Tabii minikler daha konuşamıyor. Elin yüzünü sen de boyamışsın, etkinliğe gelmişsin. Mutlu musun?
Evet.
Bir şeyler söyle bize. Bugünü size armağan etti Atatürk.
Evet, bize emanetti.
Sen de kutlamaya mı geldin?
Evet.
Kiminle geldin?
Annemle.
Sen de bir şeyler söyle, yüzünü boyamışsın.
Çok iyi.
Kendin mi boyadın?
Parlançolar boyadı.
Palyaçolar. Mutlu musun peki?
Evet.
Atatürk bugünü size armağan etti. Bir şeyler söyle ona buradan.
Atatürk'ü çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, tabii çocuklar heyecanlı ve mutlu bir şekilde bugünü burada kutluyorlar. Büyük bir alan burası Elif. Oldukça büyük bir alan ve ellerindeki bayrakları görebiliyorsunuz. Bayraklar bugün aslında 81 ilde tüm yurt genelinde dalgalanıyor. Çocukların ellerinde dalgalanıyor. Tabii bugünün küçükleri geleceğin büyükleri, geleceğin teminatı onlar. Burada da İstanbul Pendik'te de bir organizasyon, bir etkinlik yapıldı burada ve burası tıklım tıklım bir vaziyette şu anda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında. Hemen şu anda kameraman arkadaşım Yusuf Efe Bingöl ekranlarınıza getiriyor. Oyun alanları var bu tarafta. Yine diğer tarafında da var. Dart atılıyor görmüş olduğunuz gibi. Çocuklar burada sırayla aileleriyle birlikte dizilip burada aslında buraya kurulan oyun alanlarında eğlencenin tadını çıkarıyorlar. Doyasıya burada bugün eğleniyorlar. Hemen yan tarafta da yine aynı şekilde. Burada da ok atmayı öğretiyor işte. Burada yetkililer var tabii, çocuklara öğretiyor. Evet, şu anda bir çocuğumuzun evet ona bir tam ortaya atamadı ama olsun, attı, birazcık yakınlaştı. <laughs> Evet, çocuklar şu anda burada doyasıya eğleniyor.
Evet, Pendik Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz.
Tabii buradaki etkinlikte çocukluğumuza inmemek mümkün değil Elif.
Benim programım bitti ama çok eğlenceli programlar var. Çok güzeldiniz, çok teşekkür ediyorum.
Yan tarafta da yine kaydıraklar var.
Bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Çocuklar kaydıraklardan kayıyor ve en güzel aslında kıyafetleriyle ailelerinde yanlarına alarak buradaki etkinlik alanına geldiler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bundan tam 104 yıl önce bugünü onlara armağan etti ve onlar da bugünün Coşkusunu doyasıya çıkarıyor burada. Tabii çocukları eğlendirmek için de aslında her şey düşünüldü burada.
Kocaman alkış!
Her şey düşünüldü ve şu anda çocuklar bu alanın her noktasında, Pendik'teyiz, sahil meydanındayız.
Kocaman alkış. Şimdi Eylül İkra kayıpmış. Eylül İkra, sesimi duy, sahneyi gör ve sahneye koş.
Bu alanın her noktasında eğleniyorlar doyasıya, görüyorsunuz.
Bir de Elif Palabıyık biniş kartını, otobüs biniş kartını kaybetmiş.
Küçücük çocuklar minik minik kaydıraktan hep birlikte aşağı kaymaya çalışıyor. Yan tarafta da yine oyun alanları var.
Elif Palabıyık, duyanlar duymayanlara söylesin.
Hemen yan tarafta da bir evden oluşmuş tünel var.
Şimdi sahnenin boşaldığında günün en hareketli, en şaşkınlık yaratacak gösterilerinden biri geliyor.
Tabii palyaçolar da burada çocukları eğlendiriyor. Tabii yurdun dört bir yanında belirttiğim gibi 81 ilde bu kutlamaları bugün bizler ekranlara getiriyoruz.
Pendik Belediyesi'nin 23 Nisan şenliklerindeki ikinci gösterisi.
Merhaba. Neler söylersin? Bugün senin günün.
Hazır mıyız?
Atatürk size armağan etti.
Hazır mıyız?
İyi ki Atatürk Türkiye'yi korudu.
Bir tane daha istiyorum.
Ondan sonra bütün çocuk bayramınız kutlu olsun.
O da istiyor çünkü. Hazır mıyız?
Kutlu olsun çocuk bayramınız. Atatürk'e de buradan bir şeyler söyle.
Şimdi sırada sizlerle
Çok yaşa Atatürk.
Çok teşekkürler. Evet çocuklar, çocukların Atatürk sevgisini de aslında her mikrofonu uzattığımızda duyabiliyoruz.
Jonglör Obüs olacak, kocaman bir alkış.
Yine ekranlara da taşıyabildiğimiz kadarıyla taşıyabiliyoruz. Elinde bayrakla. Merhaba, bugün senin günün. Bir şeyler söyle bize.
Çok güzel bugün.
Kim armağan etti size bugünü?
Atatürk.
Seviyor muyuz Atatürk'ü? Bir şeyler söyle bize.
Seviyoruz.
Tişörtünde de onun resmi var.
Evet.
Tabii yine kıyafetleri de hem bayrak hem de Atatürk resimli kıyafetlerini de giydi çocuklar ve aslında Megakent İstanbul'un her noktasında şu anda bu görüntüler, bu etkinlikler hakim ve çocuklar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün onlara armağan ettiği bugünü coşkulu bir şekilde kutluyor. Gurur ve mutluluk belirttiğim gibi el ele kol kola bugün Megakent İstanbul'da çocukların da yüzlerindeki tebessümü, yüreklerindeki o heyecanı bizler görebiliyoruz. Aktarmaya çalıştığımız kadar aktarabiliyoruz diyelim. Buradan şimdilik sözü sana bırakalım.